Gürcistan Kutaisi'den tüm dünyaya sevgiler. Bu diğer videoların devamı bir video. Daha önceki videolarımı izlemeyi unutmayın lütfen. Şimdi biz Martvili Kanyonu'na geldik bugün. Dün akşam Kutaisi'ye geldik.
Gillere geldik.
<laughs> Şimdi biz kanyona gireceğiz.
Kanyona gireceğiz.
Evet.
Burada para ödüyoruz.
Para ödeyeceğiz. Kaç? 15 lari. Yok, giriş.
17 liraya giriş.
Giriş 17 lari. Bir de içeride botlara biniliyormuş. O da 15 lariymiş.
O kanyona niye gitmiyoruz? Bunun adı niye City Market diyorsan bizi başka kanyona ya diyorum.
Evet, sanki rafting yapacakmışçasına buradan bot şey giyeceğiz.
Önce tartılıyor muyuz?
Haçapuri dedi.
He?
<laughs> Haçapuri.
Hadi.
<laughs> Haçapuri'yi tanıyorum her yerde.
Biraz kilo aldım.
Aa, ne kadar kilo aldım. Gel Seda.
Biraz kilo aldım.
Kaç kişi biniliyor? Güzel. Erkek. Murat abi gel. Sen binecekmişsin.
Here.
Biz de buraya. Dur. Sizden tutunacağım. Tutundum. Ha, böyle ıslanacağız galiba. Rafting gibi biraz.
Şuna kap ayağını.
Allah.
O da senin
Şunu.
Hadi kürek çekin erkekler.
Makinayı mı?
Abi hani onlar çekiyordu. Go, pirikit video.
Ben de öyle zannetmiştim ama. Suya bak, yeşil. Çok güzel. Sis falan var. Hadi aşkım, harikasın. Yaparsın aşkım. <laughs> Ver gazını.
Bir dakika ya, biz sadece kendimiz mi çekiyoruz?
Yok, arkada bir abi daha var.
He. Oo, ya var ya, karşısı çok güzel.
Askı tam haydi.
Şimdi <coughs> Murat abi sen bırakacaksın. Heh, Gürhan yapacak çünkü o tarafa doğru gitmemiz lazım. Evet. Bak çok güzel yönlendiriyorum.
Var ya sen.
O Bartın'da çok kayıp.
El sallayın beyler.
Gibi dizildik.
Go go.
Go go.
Go go.
Fotoğraf çekme, go.
Devam diyor, devam diyor.
Aha. E o zaman niye bindik lan 17 15 şey verdik, para verdik. İbne.
Bizim için.
Ay aşkım.
Ha. Yok ben diyor yakın çekiyor.
Ben videoyu çekiyorum zaten.
E çekiyorsun da fotoğraf almayacak mı?
Gösteririz sonra size.
Videodan fotoğraf alırız. Bunu da çıkarıyorum.
Yok ileride zaten diyor pazar bizim şeyden.
Burası alçak. Bayağı.
Ben çekersem öbür tarafa gidiyor.
Biraz oldu.
Ya biz bunun fotoğrafı şuna bir söyleyin ya, fotoğraf çekmemiz lazım ya.
Oo, çok güzel ya.
Ben bunun fotoğrafını çekmeyeceksem bu zıkkıma niye bindim?
He wants to take photo. Tamam çek. Dur.
Makineyi versene.
Stop.
We have to take photos, my friend.
Photo. Photo break.
Kapalı. Telefonun kafasını kurtaramamış değil mi?
Bir yandan da.
Buraya buraya. Önüne önüne.
Evet, ha. <laughs> Ne çektik be bu?
Anladılar sizi kürek çekmeye değmesi.
Seda karşı çekiyorsun değil mi? Geliyor.
Ha, ne geliyor?
Bir tane bot geliyor.
Çekiyorum işte karşıyı.
Biz de kürek çekeceğiz Seda.
Allah'a mı? Ben video çekiyorum, sen kürek çekiyorsun.
Adamlar bizi mahkum yaptılar ya.
<laughs> Paramızla kürekçi olduk. <laughs>
Kürek mahkum olduk. İsmail abi haklıymış.
İstiyorsan sen bana ver, sen çek tatlım.
Ha?
Bana ver, sen çek. Niye?
Fotoğraflarına güveniyorum senin.
Tek kürekçim sensin benim, sen çekmezsen yürümez gemim.
Ben çekemiyorum, önde değilim çünkü. Düzgün bir şey
Ondan hiç
Bin
çıkmıyor.
çekilmez.
dertteyim, yüz
Sen çek çek, aradan
Aradan al.
dertteyim, tek çaremsin
çeksen onlar.
Aradan hep
O.
sen.
giriyorsunuz. Geliyorlar
Aa, yağmur yağıyor şıpıl şıpıl.
He. Ha, dönerken fotoğraf çekecek herhalde.
Burada birini indirdik.
Hoşça kal.
Öyle arada indirmek yok, durağımız yok.
Ver bakayım seni.
Sonuna kadar gidecek.
Kameranı.
Aynen.
Öf öf. Pi yetmeyecek gibi duruyor böyle. Hop çarpışacağız. Hoppa. <laughs> Ben gerçi Gürhan çekti de. Onu paylaşayım.
O bayağı alçak.
Haydi abi.
Paramızla kürekçi olduk ya.
Ama bu nedir ya?
<laughs> Spor işte aşkım, spor.
Buradan döneceğiz ya.
Finish. Turn.
O zaman bir foto.
O zaman foto.
Çek. Çek.
Çek.
Çek.
Çek. Çek. <laughs>
Çek. Çok yavaş.
Ya bura akıntıya doğru ya.
Oh.
Hiç
Ha, şimdi kolay. Oh.
Çek abi çek. <laughs>
<laughs> Artık video çekebilirsin. Ha, belki de o da onu demek istedi. Şimdi bize direkt çekiyor.
Çok komik görünüyor.
Hey, el sallayın.
Çek abi. Bu taraftan gitsin. İlginç çekmiş.
El sallayın. <laughs>
Geri alacak mıyız o arkadaşı?
Bilmiyorum.
Ha, orada bekliyor. Demek ki alacağız.
Değil mi ya? Yok abi.
<laughs>
Senin özelliği ne diyor?
Bunlar bizden değil. Bunları çekiyor.
O bence bak oradan buranın
Bunlar her yerde var.
Evet ya. Bu nasıl
fotoğrafını çekecek.
Her yerde.
şeyler? Bunlar çalışmıyor, geziyor herhalde ya. Aha bunlar. <laughs> Aha bizimkiler kimlerle binmiş?
Oho.
<laughs> Hey.
Hello.
<laughs> Aa döndük. Yani böyle sisli misli acayip güzel fotoğraf çıkıyor.
Daha güzel bence.
Evet.
Oh. Oh. Kaya var. Sağ sol.
Terletti bizi ya.
Abi şu şelalesine bak, ne kadar güzel.
Evet.
Acayip güzel.
Buraya var ya sabah 5'te geldim abi. Hayır öyle gene hareketlere bak.
Şimdi buradan inmek var biliyor musun?
Terbiyesiz.
Aa evet. Şuraya ineceğiz geri. Hadi bakalım nasıl yanaşacağız?
Ta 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 ta. <laughs> Geriye tak ta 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 ta.
İple mi tutacak bizi? Biz şimdi şeyden indik kayıktan. Yürüyoruz. Bir de yürüme.
Bot, bot.
Aman kayık diyorum ya aman.
Bak ayakkabılarımızı giydik, bottan indik.
Bot. <laughs> Bottan indik. Yürüyoruz parkı. Bir de yürüyerek bakacağız.
Neden? Nem çok.
Soğuk değil de nem çok.
Nem çok.
Sıcak değil de nem çok.
Evet.
Woo! Yuhuu! Baba. Denize bak.
Sen devam et.
Evet, kanyondan çıktık. Gürcistan'da böyle meyvelerden sucuk yapıyorlar.
Pestiller var bak. Pestil.
Pestil, fındık fıstık ve şey. Beyaz mısır modaymış şeyde. Oo, meyve kokteylleri var. Bal. Hı? Ha, bizimkiler oraya oturmuş. Ha?
Bizimkiler başka ne yapar ya?
Ha, değil mi? Hediyelikler. Köpeğin yatışa bak ya. Ne oymuş o? Şişte mısır.
Mersin. O şey
Çaça ve şarap satıyor burada da.
Onlar şarap abi. Vino.
Bunlar şarapmış.
Yani o her yerde var da. Orada çeşit daha çok.
Ama onu komple satıyor herhalde.
Keçeden kadınlar yapmışlar. Çok güzel. Bebek.
30 lira. Bu şarap içmek için.
Ha. Şarap boynuzu ha. İne öküz boynuzuydu değil mi? Ha bak şu da şey. Güzel ama şu şeyler çok güzel ya, kadınlar.
Ben şu çaçayı harbiden alayım ya.
Onları 5 liradan mı alacağım? Beşliği daha çoktu orada. 5 olsun de. Pazar. 5'e olur mu deseydin? Pazarlık yapsaydın.
Tamam 5 işte.
Öyle mi? Ha iyi tamam.
Abi 5 dedi.
Ha bunlar da çaça herhalde. Şunlar şarap.
Onlar Svan şapkası.
Wine.
Konyak.
Oo, konyak. Thank you.
No, thank you.
Thank you. Bak peynir var.
Aa, şu peynirler çok güzel biliyor musunuz? Şu da isli peynir de çok güzel. Ama götüremeyeceğiz. Çünkü gidene kadar bozulur.